Merhaba sevgili dostum. Toplantıların çok mu uzun sürüyor? Bir saat süren toplantıyı, bir buçuk saat süren toplantıyı on beş dakikada bitirsem mi diyorsun? Aslında yöntem belli. Çoğu toplantı gereksiz konuşmalarla başlar. Sohbetlerle başlar. Bir kere bunu önleyeceksin. Sohbet yeri değil toplantı. Sohbet başka mecralarda yapılabilir. Birebir görüşme talepleri varsa onları ayrıca değerlendireceksin. Mutlaka bir toplantı gündemi oluşturacaksın ve önceden katılımcılara dağıtacaksın. Bazı insanlar lafı uzatmayı severler. Çünkü onlar puan peşindedirler. O laf kalabalığıyla seni etkilemeye çalışacaklardır. Bunu önleyeceksin. Bu tip insanların sözünü gerekirse keseceksin. Toplantılarda kesinlikle çay, kahve, meşrubat servisini ya yaptırmayacaksın ya da çok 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 limitleyeceksin. Katılımcı sayısını sınırlayacaksın. Lütfen unutma, kalabalık toplantılardan sonuç çıkmaz. Toplantı tutanaklarını, toplantıda konuşulanları mutlaka bir tutanak haline getirip ondan sonra toplantı arkasında katılımcılara yayacaksın ki eğer unutulmuş olan bir şey varsa oraya not edilsin. Bu sayede üç dört konuluk on beş yirmi dakikada bitebilecek toplantıları amacına vardırırsın. Artık bir saat uğraşmana, bir saat, bir buçuk saat çene patlatmana gerek kalmaz. Düşünsene, pazartesi sabah gelmişsin. Ajandanda bir sürü sorun var, bir sürü konu var. Gideceksin, onların peşine düşeceksin. Ama bir saatten fazla süren toplantılar seni zaten pazartesi sabah yoruyordur. Onun için lütfen unutma. Uzayan toplantılar, gereksiz zaman kayıpları sadece senin kaybın değil, şirketin de kaybıdır ve daha da önemlisi şirketin de para kaybıdır. Bu toplantı düzenini kurduktan sonra inan hem kararların seri olacak, hem aksamayacak, hem de toplantıların dinamikleri senin önünü açacaktır.